Evet arkadaşlar, bu podcast'te porno bağımlılığı ve mastürbasyon hakkında konuşacağız. Bu konuda çok soru alıyorum. Gerek erkek adam nokta org yorumlarında, gerek de beni arayanların sorularında bunu çok görüyorum. İlk fark ettiğim şey şu. Porno ile mastürbasyon aynı şeyler değiller. Fakat birçok erkek, özellikle genç erkek, uzun süredir mastürbasyonu porno ile yaptığı için, daha doğrusu başından beri öyle yaptığı için artık, çünkü porno, özellikle internet pornosu uzun süredir yaygın olan bir şey. Porno ile mastürbasyonu birbirlerinden ayıramıyorlar. Biliyorsunuz sitemizde Pornoyu Bırakmanın Kolay Yolu diye bir kitap var. Pornoyu bırakmaktan bahsettiğimiz zaman aslında mastürbasyonu bırakmaktan bahsetmiyoruz. Bu farkı göstermek için size bir soru vereceğim. Bir arkadaş sormuş. O soru üzerinden gideceğiz. Şöyle demiş arkadaş. Mahmut abi, mastürbasyonu bırakamıyorum. En azından kırk gün boyunca detoks yapmak istiyorum. Dopamin ve testosteron artışı için ama dört beş gün anca dayanıyorum. En büyük rekorum on altı gün yapmamak. Bu sorunu nasıl çözebilirim abi? Mesela zararlarını söylersen kendime neden bulmuş olurum. Bu yaygın bir soru fakat burada şöyle bir olay var. İlk başta benim söylediğim şey şu. Mastürbasyonu bırakmanıza gerek yok. Şimdi tabii nofap'la ilgili bir video yapmıştık. Linkini aşağıya bırakırım. Nofap biliyorsunuz uzun süre mastürbasyon yapmamak. otuz gün veya doksan gün. Bunun bir de neverfap versiyonu var. Hiç mastürbasyon yapmamak. Biliyorsunuz ben bunun çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Daha önceden belirttim. Özellikle mastürbasyon bağımlılığı varsa nofap yapılabilir otuz gün veya doksan gün. Neverfap ise çok mümkün bir şey değil. Çünkü mastürbasyon aslında abartılmadığı sürece sağlıklı bir şey. Fiziksel ihtiyacınız haftada iki veya üç kere. Buradaki arkadaşın üç dört günde bire indirmesi yeterli o yüzden. Bırakması gerekmiyor. Haftada iki üç kez seks yaparsa zaten o zaman bırakabilir. O zaman hiç mastürbasyon yapmayabilir. Fakat dediğim gibi birçok erkek porno ile mastürbasyonu birbirinden ayıramıyor. Sizin tamamen bırakmanız gereken şey porno. Fakat birçok erkek şunu düşünüyor, ya daha doğrusu şunu düşünemiyor. Pornosuz mastürbasyon. Şimdi porno ile ilgili birçok zarar var. Bu zararları listelemek çok önemli değil. Her yerde listeleniyor zaten. Bizim Pornoyu Bırakmanın Kolay Yolu kitabı da zaten temel olarak zararları göreyim de korkuyum üzerinden işlemiyor. Bunun bir bağımlılık olduğunu anlatmak ve bu bağımlılığın sizin için ne kadar kötü ve iğrenç olduğunu anlatmak üzerine kurulu. Çünkü zararlarını zaten birçok insan biliyor ama bırakmasına engel olmuyor.
Bu Pornoyu Bırakmanın Kolay Yolu kitabı ile ilgili linki de aşağıya bırakacağım. Pornonun birçok zararı var ama benim şöyle düşünmenizi istiyorum, şöyle düşünmenizi tavsiye ediyorum. Pornonun insanı aşağılayan bir tarafı da var. Çünkü düşünün, aktör siz değilsiniz. Ekranda bir adam var, bir kadınla seks yapıyor. Siz de koltuğa oturmuşsunuz, onları izliyorsunuz ve mastürbasyon yapıyorsunuz. Bu sizin kendinizle ilgili algınızı negatif etkiliyor. Mastürbasyonu pornosuz yaparsanız, kafanızda canlandırarak yaparsanız mesela, durum böyle değil. Çünkü kafanızda canlandırdığınız zaman, bilmiyorum bunu yapan var mı ama genellikle aktör sizsiniz, başka biri değil. Yani başka birinin başka biriyle seks yaptığını düşünüp de mastürbasyon yapan çok az. Kafanda canlandırdığın zaman aktör sen oluyorsun. Senin aktör olduğun bir video izliyorsun kafanda ve onunla beraber mastürbasyon yapıyorsun. Bence bu daha sağlıklı pornoya göre. Bazı porno kategorileri var. İşte gavat kategorileri. Adam koca oturmuş, karısı başkasıyla seks yapıyor, onu izliyor. Porno biraz ona benziyor. Yani başkasının seks yapışını izleyip ona mastürbasyon yapmak ve bunu uzun süre yapmak. Bu ciddi anlamda problem. Kafanızda kendinizi canlandırın. Kaynak olarak da kadını internetten almayın. Çünkü pornonun bir başka problemi de çok fazla sayıda kadın görüyorsunuz. Sürekli kadın değiştirebiliyorsunuz. Mesela bir mastürbasyon yaparken bir elinizle de sürekli yeni videolara tıklayabiliyorsunuz. Eğer pornoyu bırakırsanız bunu başka şekillerde yapmayın. Mesela internetten imajlara bakarak ve bunları sürekli değiştirerek ya da kendi kaydettiğiniz imajlara bakarak, çıplak kadın resimlerine bakarak falan yapmayın. En kötü bir dergiyle yapın. Ki dergi kaldı mı bilmiyorum artık. Kalmamıştır muhtemelen. Ya da bakın bir şeye, kapatın, ondan sonra yapın ama kafanızda canlandırın. Kafanızda canlandırarak yapın. Daha önce söyledim. Normalde sizin mastürbasyona ihtiyacınız haftada iki, bilemedin üç kere bu kadar. Her gün değil. Her gün iki kere, üç kere hiç değil hatta. Her gün mastürbasyon yapıyorsanız bu aşırı mastürbasyon. Hedeflemeniz gereken şey bu aşırı mastürbasyonu bırakmak. Şimdi ben üç dört günde bire indirmen yeterli dediğimde arkadaş şöyle cevap verdi. Ama ben en azından kırk gün detoks yapmak istiyorum. Dopamin reseptörlerim çok zarar gördü ve on altı gün çekmediğim zaman kızlar konusunda çok daha iyiyim. Bu yüzden sonuçlarını görmek için en az kırk gün yapmayı istiyorum. Bunun yararlı olacağını düşünüyorum. Eğer aşırı mastürbasyon yapıyorsanız otuz gün, kırk gün, doksan gün o nofap'ta söylendiği gibi birdenbire detoks yapmak oldukça yararlı olacaktır. Bağımlı olduğunuz bir şeyin ya da herhangi bir şeyin aslında ara ara orucunu tutmanız gerekiyor. Benim şahsi fikrim bu. Yani aşırı mastürbasyon yapmıyorsanız bile senede bir, belki iki, on beş gün, otuz gün, kırk beş gün, doksan gün artık ne kadarsa mastürbasyonu bırakmak size oldukça fayda sağlayacaktır.
Fakat bu iyi, tamam yapmak istiyor. Bunu yapamıyor. Bundan önce yapması gereken şey önce azaltmak. Benim şahsi fikrim bu. Ve pornodan uzak durmak. Pornoyu tamamen hayatınızdan atmanız gerekiyor. Kendi sağlığınız ve iyiliğiniz için. O yüzden ben şöyle cevap verdim arkadaşa. Bence pornosuz haftada ikiye indirmen yeterli. Bir ay bunu dene bir bakalım. Daha iyi olacak mısın? Arkadaş da şöyle cevap verdi. Ya ben pornoyu burada arkadaşın sürekli izlediğini varsaymıştım. Zaten porno izlemiyorum. Bayağı uzun zaman önce bıraktım. Çok güzel. Çok iyi bir şey yapmışsın. Ama mastürbasyonu bırakamadım. Ve çektikten sonra kendimi çok güçsüz hissediyorum. Dopamin reseptörlerim çok zarar gördü. Şimdi her gün mastürbasyon yapıyorsan evet kendini güçsüz hissetmen normal. Ama mesela dört beş günde bire indirdiysen ve hala güçsüz hissediyorsan benim şahsi fikrim bu psikolojik. Yani mastürbasyona çok negatif bir şey yüklemişsin psikolojinde ve yaptığın zaman kendini yenilmiş hissediyorsun. Hissedersin tabii çünkü kendine hedef olarak koyduğun şey otuz gün kırk gün yapmamak ve mastürbasyon yaptığın zaman bu hedefine ulaşamamış, başarısız olmuş oluyorsun. Kendi koyduğun hedefe ulaşamadığın için bu da depresif bir şey veriyor sana. Dediğim gibi eğer çok mastürbasyon yapıyorsanız ha, günde bir çok mesela, iki günde bir de şahsen çok olduğunu düşünüyorum. Bazı insanlar günde bir iki kere yapıyorlar. O bayağı çok. İndirmeniz yani ikiye üçe haftada ikiye üçe indirmeniz ve bunu başarı olarak görmeniz bence yeterli. Böyle yapıp bir ay denemesini tavsiye ettim bu arkadaşa. Ondan sonra da kötü hissediyorsa ben hala onun sebebinin kafasında ulaşamayacağı başarı kriteri koyduğunu ve ona ulaşamadığı için kendi kendine bir yenilgi yarattığını düşünüyorum. Başka bir konu da mastürbasyonun nasıl yapıldığı. Birçok insan mastürbasyonu şöyle yapıyor. Birdenbire böyle bir dürtü geliyor banyodayken falan ve banyoda yapıyor böyle. Sabunla yapıyor mesela. Size tavsiyem mastürbasyonu böyle yapmayın. Mastürbasyonu seks yapıyormuş gibi yapın. Birçok insan evinde ailesiyle yaşıyor biliyorum ama en azından odanızı kilitleyebiliyorsunuzdur herhalde. Banyoda, tuvalette mastürbasyon yapmayı bırakın. Özellikle sabunla veya şampuanla mastürbasyon yapmayı bırakın. Bu hiç iyi bir şey değil. Hem psikolojik olarak iyi değil hem de fiziksel olarak penisiniz için zararlı. Bir kere mastürbasyonu kayganlaştırıcı ile yapın. İkincisi yatakta yapın. Yatın sırt üstü, hayal edin ve öyle yapın. Öyle banyoda gelen birdenbire gelen bir dürtüyle yapmayın. Tamamen şöyle bir şey demeye çalışıyorum. Sanki hani bir kadınla eve gelmişsiniz, yatağa gitmişsiniz, yatakta seks yapıyormuşsunuz gibi bir ritüel. Yani böyle ortam romantik olsun, loş ışık olsun falan filan kafanızda canlandırın. Öyle dürtüsel olarak banyoda asılmayın. Şimdi yeri gelmişken arada sırada konuştuğum insanlara söylediğim bir şeyi anlatacağım. Pornonun bence bir başka zararı da, önemli bir zararı da, zaten biliyorsunuz zararlarını internetten sıralasanız alt alta çıkar.
Buna aşırı mastürbasyon da dahil. Sizin hüsranınızı yakıyor. Demek istediğim şu. Cinsel hüsran birçok erkeğin, genç erkeğin fi tarihinden beridir yaşadığı bir şey. Özellikle çok gençseniz zaten imkan yok. Yani ailenizde yaşıyorsunuz, okul için yani lise eğitimi alıyorsunuz, üniversite eğitimi alıyorsunuz. Yani eskiye göre çocukluk uzuyor. Yetişkin erkekliğe geçiş uzuyor. Kendi mekanınız yok, kendi paranız yok. Ama sizin cinsel aktiviteniz on beş on altı yaşında başlıyor. Yani eskiden insanlar on beş on altı yaşında cinsel aktivite başladığında aynı zamanda kendi kazançlarını da elde etmeye başlıyorlardı. Şimdi öğrencilik bunu uzatıyor. Bu durumda bir hüsrana uğruyorsunuz. Çünkü cin-, cinsellik zor. Biliyorsunuz günümüz ortamında genç erkekler yirmi sene öncesine göre daha daha az seks yapıyorlar. Evlilik yaşı da çok ilerledi. Yani yirmi sekize çıktı, yirmi dokuza çıktı sanırım. O ara dönemde cinsel hüsranınız artıyor. Eskiden cinsel hüsran öyle pornoyla, oyunla falan yakılamazdı. Birçok erkek cinsel hüsranını yaratıcı bir şeye aktarmak zorundaydı. Öyle yakmak zorundaydı. Hatta şunu söyleyebilirim. Bu Pook'un kitabında vardı. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Kendisini reddetmiş bir kadın diye bir önerme vardı. Bu aslında doğru. Siz genç bir erkek olarak cinsel hüsrana uğradığınız zaman bu hüsran sizin bir, depresyona girmenize sebep olur. İki, bu hüsranla hırslanırsınız, kızarsınız ve bu hüsranı yaratıcı bir şeye aktarırsınız. Yani orada yenildim, burada yukarı çıkacağım, bunu yapacağım falan diye kendi kendinize sinirlenebilirsiniz. Bu hüsran önemli bir şey. Birçok yaratıcı şeyin arkasında aslında o yaratıcı şeyi yapanın cinsel hüsranı var. Eskiden bu enerji, bu libido cinsellikte yakılmadığı zaman yaratıcı bir şeye aktarılmak zorundaydı. Ben mesela üniversite çağlarımı düşünüyorum. Yani porno izleme imkanın yok. Ben yurtta kalıyordum. Zaten bu streaming olayı da yoktu. Taş çatlasa ayda bir, iki ayda bir falan izliyordum. İkincisi mastürbasyon imkanı da pek fazla yok. E ne yapıyorsun? Bir hüsran olursa mesela reddedildiğinde, istediğin olmadığında, seksiz kaldığında bu hüsranı yakabileceğin oyun yok. Sosyal medyada gezip saatlerce bir şey yapabilme şansın yok. E odanda oturursan sıkılıyorsun. E ne yapıyorsun? Dışarı çıkıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Yani birçok arkadaşımda gördüm bunu. Kendim de yaşadım ki bugün hala bunu yaşayan erkekler var ama sayıları azalıyor maalesef.
Böyle bir hüsrana uğradığınız zaman kendinizi cime veriyorsunuz mesela. Cimde yakıyorsunuz. E ne oluyor? Vücut yapıyorsunuz. Sağlığınız yerine geliyor, görünüşünüz yerine geliyor. Kendinizi derslere veriyorsunuz, aktiviteye veriyorsunuz. Ben mesela ilk kız arkadaşım beni terk ettiğinde uzun süre bunalım kaldığımda kulüplere girmiştim. Üç tane kulübe girdim. İşte heykel yapıyordum, fiziksel aktivitesi olan bir kulüpteydim, onunla uğraşıyordum falan. Dağcılık yapıyordum. Kendimi onlara verdim. Onlara verince ne oldu? Bunlarda ustalaştım. Bir sene sonra iyi heykel yapmaya başladım mesela. Ya da bir sene sonra iyi dağcılık yapıyordum. Gidiyordum kamplara falan. Zirve yapıyorduk mesela. Bu ikisinin sonucu ne oldu? Ki genelde eğer hüsranınızı yaratıcı bir şeyle yakarsanız ne oluyor? Birçok sanatçının da aslında durum bu. İlk başta uğradıkları cinsel hüsranla sanatsal bir aktiviteye giriyorlar. Ya da sıradan bir insan işinde başarılı olmaya hırs yapıyor. Ya da başka bir şey buluyorsun, onda başarılı oluyorsun. O başarı seni erkek egemenlik hiyerarşisinde yukarı çıkarıyor. Yukarı çıkardığı zaman da daha fazla kadına ulaşabiliyorsun. Yani ilk gençliğinizde yaşadığınız cinsel hüsranı eğer kullanabilirseniz, eğer kanalize edebilirseniz kızgınlık olarak ve bu kızgınlık yıkıcı bir kızgınlık değil, yapıcı bir kızgınlığa çevireceksiniz. Demek istediğim şu, kadınlar beni istemiyorlar, hepsi şeytanlar falan filan değil. Haydarpaşa'dan İstanbul'a bakıp seni yeneceğim İstanbul demek gibi. Ben bunu kabul etmeyeceğim, ben daha başarılı olacağım demek gibi bir şey aktarmaktan bahsediyorum. Onu yaptığınız zaman ne oluyor? Yükseliyorsunuz. Yükseldiğiniz zaman da daha fazla kadına ulaşıyorsunuz. O yüzden on altı yirmi iki yaş arası cinsel hüsrana uğrayan birçok genç erkek bu hüsranı yaratıcı bir şeye kanalize ederse yirmi iki yaşından itibaren kadınların gözüne görünür hale gelmeye başlıyor. Çünkü yukarı çıkıyor yavaş yavaş. Şimdi günümüzdeki şahsi fikrim ki bunu Rollo da belirtmişti. Ben onun yazısından incel yazısını çevirdim. Erkek Adam nokta org sitesinde var. Günümüzdeki problem bu hüsranı, bu libidoyu, bu enerjiyi yaratıcı bir şeye aktarmak yerine kendi odanızda tıkılıp orada yakma şansınız var ya da şanssızlığınız var. Saatlerce YouTube'da, sosyal medyada gezmek mesela. Saatlerce oyun oynamak, saatlerce porno izlemek, mastürbasyon yapmak. Yakıyorsunuz bunu. Dört duvar arasında yakma, yakma şansınız var. Yaktığınızda ne oluyor? Bu libido, bu hüsran hiçbir işinize yaramıyor. Yerinize sayıyorsunuz. Hatta geriye gidiyorsunuz bir de üstüne. O yüzden mastürbasyonu azaltıp pornoyu azaltırsanız ve hatta dört duvar arasında yaptığınız diğer bağımlılıkları da azaltırsanız, örneğin günde altı saat YouTube izliyorum diyen adam var. Günde iki üç saat sosyal medyada geziyorum diyen adam var. Bunun ikisini birden yapan adam var. Yani günde altı sekiz saat sosyal medya, YouTube odasının içinde dolanıyor. Bu bir imkan ama bazı imkanlar yanlış kullandığınız zaman zararlı.
Eskiden şahsen dört duvar arasında durdun mu sıkılırdın, dışarı çıkardın, bir şeyler yapmak zorundaydın. O dışarıda başkalarıyla etkileşerek yaptığın şeyler de seni yukarı taşırdı. Bir adam dört duvar arasında tıkılıp bir sene boyunca sadece mastürbasyon yaparak, sadece porno izleyerek, sadece oyun oynayarak gayet güzel yaşayabiliyor. Özellikle öğrenciyse. Şimdi bir de okula gitmek falan da yok ya da çok azaldı. E bu da sizin için oldukça zararlı. Pornoyu tamamen hayatınızdan atın. Mastürbasyonu azaltın ve çıkan hüsranı kullanın. Ondan korkmayın. Hüsrana uğrayın. O hüsranı depresif bir negatif yıkıcı kızgınlığa çevirmek yerine pozitif bir şey aktarmaya çalışın. Bir şeyde yakın, bir şey yaparak yakın. Cime giderek yakın, bir aktiviteyle yakın. Okuduğunuz şeyde başarılı olma hırsına çevirin. Bu çok daha sağlıklı sizin için. Ve aslına bakarsanız erkek tarihçesinin önemli bir aşaması bu. beş yüz yıl, altı yüz yıl önce de aynı şey olduğunu düşünüyorum ben. Ya da bin yıl önce de. Genç erkeklerin çoğu o zaman da cinsel hüsrana uğruyordu. Tek farkı şu ki bu erkekler yirmi yaşına geldiğinde evleniyordu. En azından ondan sonra çocuk yapmaya başlıyordu arka arkaya zaten. altı çocuk, sekiz çocuk önümüzdeki yedi sekiz sene. Çok fazla bir cinsel hüsranı olmuyordu. Şimdi bu uzadı. Şimdi on yedi yaşından neredeyse yirmi yedi yaşına kadar on senelik bir ara var evlenmeyle. Hatta daha fazla. E o arada sürekli hüsrana uğrayan birçok erkek var. Ve artık bu hüsranı yaratıcı şeylere kanalize etme şansı da az. Çok gibi görünüyor. Yani elinizin altında internet var. İnternetten iş kurarım, internetten yatırım yaparım, internetten kendimi geliştiririm falan diyorsunuz ama şimdi doğru konuşalım, birçok insan bu hüsranı oyunda yakıyor, pornoda yakıyor, mastürbasyonda yakıyor. Bu çok sağlıklı değil. Podcast'ı inseller yazısıyla bitireyim. Rollo Tomassi'nin The Rational Male yazarı Rollo Tomassi'nin meşhur Kırmızı Hap'ın mafya lideri Rollo Tomassi'nin İnseller yazısından o bölümü okuyacağım. Az önce bahsettiğim bölümü okuyacağım. Gerçek şu ki inseller hep var oldular. Onlar kaybedenlerdi, ineklerdi. İneklik, nerd olmak cool olmadan önce. Ve Darwinci çıkmaz sokaklardı. Büyürken onlardan düzinelercesiyle yolum kesişti. Hala birçok incel tanıyorum. Hayat boyu kadınları anlayamamanın verdiği perişanlık çerçevesinde hayatlarına bir yön vermeye çalışıyorlar. Bugün evli olmalarına rağmen teknik olarak incel birçok erkek tanıyorum. Bu erkeklerin aşk hayatında şanssız olduklarını düşünmeyi veya onlara şunu söylemeyi seviyoruz. Merak etme, sen harika birisin ve seninle olmak bir kadın için büyük şans. Sadece hep yanlış tipte kızlar çıktı karşına. Kendin ol ve doğru kız seni bulacak.
Ve sonra da sadece bir kız arkadaşın bir kız arkadaşı olan kıza kafayı takmamalarını ve dışarı çıkıp gerçek dünyanın nasıl çalıştığını anlamalarını umuyoruz. Peki şu an farklı olan ne? Başlangıç olarak elimizde bir kıza buluşma teklifini cinsel taciz sanan bir kayıp çocuklar nesli var. Köy, burada köy İngilizce'de the village diye kullanılıyor. Yani yerleşik düzen demek aslında. Köy, oğlan çocuklarını sanki defolu kız çocuklarıymış gibi yetiştirdi. Köy, bu çocukları kız tarafından gerçekten reddedilme veya yenilgiyle başa çıkmaları ve, dur- ve bu durumdan daha güçlü çıkmaları için gerekli maskülen disiplinin zerresini bile onlardan esirgeyerek yetiştirdi. Bu çocukları o kadar feminenleştirdik ki kadınların kolektif ruhlarının bel bağladığı feminen mağdur anlatısının aynısını onların da ruhlarının bir parçası yaptık. Fakat kızlardan farklı olarak bu çocukların omuzlarına kadınların erkeklerin zorunluluğu olduğunu varsaydıkları eski düzen sorumluluklarını yüklemeye devam ediyoruz. Bu da oğlan çocuğu erkekleri çok tehlikeli bir pozisyona sokuyor. Defolu kız çocukları gibi yetiştirildikleri için kızlarla aynı çıktı kırıldım duyarlılıklara ve çoğu kadının sahip olduğu hak sanrısına, sırf var oldukları için bir şeyleri hak ettikleri inancına sahipler. Ama aynı zamanda erkek oldukları için onlardan çenelerini kapamalarını, içlerine atmalarını ve gıklarını çıkarmadan yollarına devam etmelerini bekliyoruz. Duygularını dışarı vurmaları söyleniyor ama ağızlarını açar açmaz erkek olmanın sağladığı ayrıcalıklarını kontrol etmeleri gerektiğini söylüyoruz. Biraz atlayarak okuyorum. Eski günlerde kaybedenlerin hayal kırıklıklarını kanalize edecek üretken şeyler yapabilecekleri kanallar artık yoklar. Eski nesilde hüsrana uğrayan erkeklerin birçoğu kendi nesillerinin ikonik sanatçıları ya da müzisyenleri oldular. Bence ironinin tepe noktası Mark Zuckerberg'in Facebook'u eski kız arkadaşını stalklamak, yani takip etmek için yaratmasıydı. Cinsel reddedilme ile başa çıkmayı sağlayacak yaratıcı yollar artık yoklar. Bazıları bana bu yolların hala var olduğunu ama bu çocukların bu yolları yürüyecek motivasyonları olmadığını söyleyecek. Haklı olsalar da bu yollardan çok daha kolay olan ve erkeklerin gelişimini donduran yollar var. Bugün cinsel öfkeyi daha yaratıcı kanallara yönlendirmek yerine oğlanların kendilerini online porno ve çağın teknolojilerinin sağladığı kaçış yollarına gömüp kaybolmaları çok daha kolay. Ya da hoşnutsuz genç erkeklerle mesajlaşabilecekleri forumları bulup kendilerine yer olmayan bu dünyanın gerçekleriyle ilgili ağlaşabilirler.